Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir yayınla beraberiz. Bildirimlerimiz ulaşsın. Yine gündemde son derece önemli haberler var. Hatırlarsanız öğlenleyin bir flash gelişmeyle canlı yayın açmıştık. Taksim'deki olayla ilgili. Bugün de flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. MHP ilçe başkanının telefon hattıyla arandı. HTS kayıtlarında ortaya çıktı. Çok konuşuldu, çok tartışıldı. İkinci sefer ismi geçen MHP ilçe başkanı tekrardan açıklama yapmak zorunda kaldı. Birazdan ayrıntıları sizden paylaşacağım. Aslında ayrıntıları paylaşmadan önce şunu söyleyeyim. Yani bu olay, bu ismi geçen MHP'li başkan ismi geçen aynı şey HDP'li birisi olsaydı şu anda bütün televizyon kanallarında ne izlemiş olurduk? Bakın bütün televizyon kanallarında izlemiş olurduk. Son dakika sürekli deprem yorumcusu, sanatçı yorumcusu, hep sabit yorumcularla terör savunucusu, yorumcusu mu ne diyor artık? Hepsi HDP'yi hedef almış olacaklardı. Ama bugün bakıyoruz MHP'li ismi geçiyor. Hiç kimse oralı olmuyor. Hiç kimse oralı olmuyor. Bu da medyanın nasıl ikiyüzlü olduğunu kanıtıdır sevgili dostlar. Dilerseniz hemen ayrıntıya geçelim. Gündüz de vermiştik. İkinci açıklama sevgili dostlar. Üzerine kayıtlı hattan istiklal bombacısı konuştu belirten MHP ilçe başkanı şöyle diyor. Ehliyetimin fotokopisini çoğaltıp hat almışlar. Evet. Diyor ki kendisi şu şekilde savunuyor. Ehliyetimin fotokopisini çoğaltıp kendine hat almışlar. İstanbul'da 6 kişinin yaşamını yitirdiği, 81 kişinin yaraladığı terör saldırısı ilgili olarak ifade verdiği ortaya çıkan MHP'nin Şırnak Güçlü Konak İlçe Başkanı Mehmet Emin İlhan, benim ehliyetimin fotokopisini almışlar. Bir bayiye gidip hat çıkarmışlar. O hatı hiç kullanmadım. Beni jandarma aradı, gidip anlattım. Şüpheli değilim. Ben ve partimi lekelemek için terör örgütünün yaptıklarıdır diyor. Ayrıca aslında bu haber nasıl kamuoyunun haberi oldu? T24 bu haberi çıkardı ilk önce. Haberi servis etti. Ondan sonra açıklamalar yapıldı. Şimdi bu arkadaşın açıklaması, MHP ilçe başkanı açıklaması, Tele1'de de bir açıklama yapmış. Tele1'de de şunu söylüyor. T24'te kimse beni aramadı. Bakın Tele1'e ayrı bir şey veriyor. Buraya ayrı bir şey veriyor. T24 o zaman uydurdu mu? Nasıl bu bilgiye ulaştı? Yani ilk önce T24'te ifade verdiğini söylüyor. T24 diyor peki terör örgütleri niye sizinle uğraşıyor? Sorusuna ben şu anda müsait değilim. Cevap vermiyor. Akabinde bütün basına çıkınca açıklama yapma gerisi duyuyor ve diyor ki benim hattımı kimliğimle hat çıkarmışlar. Ondan bu olmuş diyor. Bir devam edelim, başka ne diyor?
Diyor ki biz bir basın açıklaması olayı anlattık. Birazdan o bilgiler paylaşılır. Gelişmeler o şekilde olmadı. Ben o telefon hattını hiç kullanmadım. Bu hat sahte, benim adıma 2019'da 24.04.2019'da ehliyetim fotokopisini almışlar. Bir bayiye gidip bu hattı almışlar. Beni emniyete çağırmadılar zaten. Sadece jandarmaya gittim ve davacıyım dedim. İlhan jandarmaya neden gittiğini olayında da nasıl bilgi sahibi olduğu sorulması üzerine beni aradılar jandarmada, o şekil bilgim oldu. Gidip bilgi verdim, bunları anlattım. Ayrıca aynı isim benzerliği sevgili dostlar, eski HDP Ağrı Milletvekili Mehmet Emin İlhan. Aynı isim, soy isim her şey aynı. Şimdi bu haber çıktıktan sonra bir baktık arkadaşlar, bir baktık bütün her yerde MHP'nin sosyal medya sorumlusu diye bir Twitter hesabında, hayır bizim ilçe başkanımızla alakası yok. HDP'nin eski milletvekili Ağrı milletvekilinin ilgilidir. İsim benzerlerinden dolayı olayı başka yere çekmeye çalıştılar. Maalesef o da başarılı olmadı. O da başarılı olmadı. Yani çok karanlık şeyler var. Gerçekten çok karanlık şeyler var. Aslında ben biraz şimdi HTS falan diyoruz. Belki bazı takipçilerimiz bilmiyor HTS'nin ne olduğunu bilmiyor. Arkadaşlar HTS telefon kayıtları dinleme çıkmıyor. Mesela diyelim ki konum. Diyor ki bu şahıs Şırnak'ta şununla görüşmüş, varsayalım. Şu saatte Şırnak'ta şu caddede şu kişiyi aramış. Konumunu çıkarıyor. HTS kayıtlarında bu telefon hattı çıkıyor. Ve bu telefon hattı Şırnak'ın Güçlü Konak MHP ilçe başkanının adına kayıtlı. Ve 2019 yılından beri, bakın kaç yıl aradan geçmiş. Ama kendisi böyle bir hattının olmadığını, yani benim sitem ettiğim medyaya, basına, havuz medyasına, çamur medyasına emin olun ki şu anda bu ismin altında orada MHP yazıyor ya, 3 harf. Ha MHP, ha HDP, ha CHP. Orada CHP, HDP yazılmış olsaydı şu an A Haber, Akit'inden tutun, Yeni Şafak'ından tutun, bütün televizyon kanalları HDP il binasının önünde canlı yayına girmişlerdi. Değil mi arkadaşlar? Ama söz konusu başka bir partinin olduğu zaman maalesef üç maymunu oynamaya devam ediyorlar. Diyor ki terör örgütünün işiymiş arkadaşlar. Bunu yapan yani bu şahsı Mehmet Emin İlhan'la ilgili bu komployu kuran terör örgütünün işiymiş. Diyor ki o hatın üzerinde TC numaran bile yok. Nasıl yani, ben buradan bir şey anlamadım. O hatın üzerinde TC numaran yoksa nasıl seni çağırıyorlar? TC numarası olmadan nasıl veriyorlar ya? Bile yok diyor. Jandarmada bir isim karşılığından olabilir. Devletin ve istihbaratın işi olduğu için bilemem.
Diyor ki devletin ve istihbaratın işi olduğu için bilemem. Ben dedim ki benim böyle bir şeyim yok. Her şeyim ortada dedim. Beni ve partimi lekelemek için terör örgütü her şeyi yapıyor. Ve basın açıklamasında da şunlara yer vermiş. MHP ilçe başkanıyım. Sabah saat 9.30 sıralarında karakola gittim. Bana bu numarayı tanıyor musun dediler. Yok dedim. Ve başka bir şey sormadılar. O numara da Cizre'de benim kimlik fotokopimle sahte bir şekilde bir yerden çıkarmışlar. Davacı ve şikayetçiyim. Onlardan bu hattın 2019 yılında benim kimlik fotokopimle artık nereden bulmuşlarsa Cizre'de sahte bir imzayla bayiden adıma bir hat çıkarmışlar. Bu hatla ilgili herhangi bir bilgim yoktur. Benim bu hatla ilgili bir görüşmem de olmamıştır. Hepsi asılsızdır. Beni ve partimi hedef alan terör örgütü bize bu şekilde çamur atıyor. Avukatlarımla görüştüm. Davalarımızı açtık zaten demiş. Evet. Evet, evet. Şimdi arkadaşlar Taksim olayı bunlar yaşanırken şimdi mecliste de Süleyman Soylu tartışması var. İstanbul patlaması, Taksim patlaması mecliste de bugün mecliste oturum vardı. HDP Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya Afrin'de ne işin var diye soru sormuş. Önemli açıklama. Arkadaşlar hem YouTube'da hem Facebook'ta. Size zahmet bir tık tık yapabilir miyiz ya? Bir beğenelim arkadaşlar. Bir beğenelim ki erişimimiz açılsın. Daha fazla kitlelere yayınımız ulaşsın. Yani izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Size zahmet arkadaşlar. Evet.
İstanbul'un merkezi Taksim'de 2 gün önce yaşanan patlamada 6 yurttaşımız hayatını kaybetti ve 81 yurttaşımız da yaralandı. Büyük bir acı ve üzüntü duyduk. Hayatını kaybetmiş olanlara Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı, yaralılara da şifa diliyoruz. Gerekçesi ne olursa olsun, failleri kim olursa olsun, partimiz bu tür katliamcı saldırıların tavizsiz bir şekilde karşısında durmuştur ve durmaktadır. Yurttaşları hedef alan bu tür insanlık düşmanı saldırıları kınamakta ve lanetlemektedir. Bir İçişleri Bakanı düşünün, İdlib'de, Afrin'de dolaşıp duruyor.
Buyurun Sayın Başkan.
Bir İçişleri Bakanı düşünelim, İdlib'de, Afrin'de dolaşıp duruyor. Taksim'de patlamanın olduğu gün İçişleri Bakanı İdlib'de bulunuyor. Hangi ülkenin İçişleri Bakanısınız? Ne işiniz var başka bir ülkenin egemenlik alanında ve topraklarında? İdlib'le Afrin ilhak mı edildi de? Türkiye'nin 82. vilayeti oldu da bizim haberimiz mi yok esas itibariyle? Ulusal hukuk ayaklar altına alındığı gibi uluslararası hukuk da ayaklar altına alınıyor. Suriye'nin İçişleri Bakanı bizim topraklarımızda destursuz gezip dolaşsa, orayı burayı ziyaret etse bizim tutumumuz ne olur? Bunu bir kez herkesin düşünmesi gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir sorun var ve hamaset yerine akılla, rasyonel akılla düşünmek ve tartışmak gerekiyor.
Bir de bu iktidar bir karar versin artık. Şimdi bu İçişleri Bakanı'nın söylediği gibi Amerika Birleşik Devleti'nin taziyelerini reddediyorsak neden bugün Cumhurbaşkanı sıfatıyla
Buyurunuz efendim.
Neden bugün Cumhurbaşkanı sıfatıyla Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ABD Başkanı Biden'la buluştu ve taziyeleri kabul ediyoruz dedi? Neden? Yani bu işin arkasında ABD var idiyse bugün ABD Başkanı'yla yapılan görüşmede dediniz mi acaba ona bu işin müsebbibi sizsiniz, arkasında siz varsınız, kınıyoruz sizi, lanetliyoruz dediniz mi? Değilse neden Türkiye toplumunu aldatacak, yanıltacak, yanlış kurgulara yol açacak, kaos planlarına yol açacak, toplumu kutuplaştıracak açıklamalarla İçişleri Bakanı herkesi yanıltmaya çalışıyor? Bunun cevabı var mı? Neden yürütmenin içindeki, yürütmenin en başıyla yürütmenin bir üyesi olan bakan arasında 180 derece farklı açıklamalar yapılıyor? Bunun cevabı var mı? Yok. Halk neden aldatılıyor? Bunun cevabı var mı? Yok.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dış politikadaki tutarsızlıkları Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarına zarar vermeye devam etmekte. İktidarın politikaları ve söylemleri kendi içinde çelişkilidir. ABD ile ilişkiler ve müttefiklik konusunda İçişleri Bakanı Soylu'nun ifadelerini mi esas alacağız yoksa Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eylem ve söylemlerini mi? İçişleri Bakanı ABD'nin taziyesini kabul etmiyoruz açıklamasında bulunduktan bir gün sonra Cumhurbaşkanı ABD'ye taziye için teşekkür ediyorsa, İçişleri Bakanı terör saldırısının faili olarak ABD'yi işaret ettikten bir gün sonra Cumhurbaşkanı G20 zirvesinde ABD Başkanı ile el ele poz vermekten çekinmiyorsa devlet idaresinde bir ciddiyet ve rabıta sorunu vardır.
Bütün terör örgütlerini lanetliyoruz. Ama Türkiye güçlü bir ülke. İstihbaratı güçlü bir ülke. Emniyet teşkilatı güçlü bir ülke. Biz emniyet teşkilatımıza güveniyoruz. Ülkemizin istihbaratına güveniyoruz. Fakat güvenmediğimiz kişi onların koordinasyonunun
Buyurunuz efendim.
İçişleri Bakanı'nın da tam da kendisidir. Peki bunun örneklerinden bir tanesi nedir? Bir İçişleri Bakanı bir açıklama yapıyorsa ilk önce iktidarının kendi içinde bir değerlendirme yapması gerekir. Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir bakanı bunun arkasında böyle bir vahim terör olayından sonra Amerika vardır ve onu lanetliyoruz diyorsa Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına derhal kapalı oturum talep ederiz. Gelsin burada Amerika'nın olduğuna dair delilleri koysun. Boyutu ne olursa olsun, hangi ülke olursa olsun hesap soramayacağımız dünyada evlatlarımız için hiçbir ülke yoktur. Başta Amerika'da dahil olmak üzere.
Öyle o sözü söyleyip ondan sonra AKP'nin genel başkanı, Cumhurbaşkanı Biden'ın taziyesini kabul ediyorsa o zaman bu aradaki çelişkiyi Türkiye Büyük Millet Meclisi
Buyurunuz efendim. Buyurunuz efendim.
ve milletimize açıklamak durumundadırlar. Böyle bir ciddiyetsizlik olmaz. Böyle bir vahim olay karşısında böyle bir ciddiyetsiz tavır kesinlikle kabul edilemez. Onun için biz bu terör olaylarının ardı arkası kesilmeyen, bitmeyen terör olaylarının hesabını soracağız. Gerekli hangi noktaya varılması gerekiyorsa o noktaya kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Ucunda Amerika varsa geliriz burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aldığımız kararlarla gereğini yaparız. Eğer ucunda Amerika yok, Soylu bu şekilde ciddiyetsiz bir davranış içerisindeyse o zaman bu ülkenin Cumhurbaşkanı o İçişleri Bakanı ile ilgili gereğini yapmalıdır.
İki grup başkan vekilimiz de İçişleri Bakanımız hedef aldılar. Bugün terör gündemde, yüreğimizde acı var. Terörden daha çok İçişleri Bakanlığı, devletin kurumlarını konuşmanın meclisin mehabete uygun olmadığı kanaatindeyim. Bunları konuşuruz, tartışırız. Ama daha canlarımızı kaldırmadan bu ağır siyasi dilin, atmosferin kimseye faydası olmadığı kanaatindeyim. Ayrıca bir şey söylemek isterim madem kapıyı açtınız. Israrla grup başkan vekili arkadaş Taksim'deki patlama, Taksim'deki patlama dedi. Ya Taksim'de tüp mü patladı Allah aşkına? Niye PKK diyemiyorsunuz? Niye PYD diyemiyorsunuz? Şöyle göğsünüzü gere gere açık açık terörün PKK'sını da PYD'sini de lanet olsun.
Buyurunuz efendim.
Terörden daha çok bakan konuşuyoruz. Devletin kurumlarını konuşuyoruz. Arkadaşlar bu yanlış diye düşünüyorum.
Taksim'de tüp mü patladı? Ya demişim ki, açıklamama baktım şimdi ne demişim, tüp mü patladı demişim diye. Ayıptır. Demişim ki gerekçesi ne olursa olsun, bir cümleyi okuyorum öbürlerini bırakacağım vaktim yok diye. Gerekçesi ne olursa olsun, failleri kim olursa olsun partimiz bu tür katliamcı saldırıların tavizsiz bir şekilde karşısında durmuştur ve durmaktadır demişim. Yurttaşları hedef alan bu tür insanlık düşmanı saldırıları kınamaktayız ve lanetlemekteyiz demişim. Daha ne diyeyim ya? Tüp mü patladı demişim. Şimdi oraya gelelim. Terör saldırısıdır. Terör saldırısıdır. Açıkça söylüyorum bak. Terör saldırısıdır. Şimdi gelelim öbür kısmına. Sizin İçişleri Bakanınız bir kurgu yapmış, bir senaryo yapmış.
Açalım, açalım.
5. sınıf Yeşilçam senaryosu gibi bir senaryo yapmış ve bizim o senaryoya ve kurguya inanmamızı istiyorsunuz. Geçin bunları, geçin. Biz bunların mecliste konuşulmasını istiyoruz. Evet, sordum, diyorum ne işi var İdlib'de, Afrin'de? Ne işi var İçişleri Bakanı? Bu İçişleri Bakanı niye gidiyor başka bir ülkenin topraklarında faaliyet sürdürüyor? O sürdürdüğü faaliyetin niteliği ne? Oradaki çetelerden kimlerle nasıl görüşüyor? Ne yapıyor? Bunu bilmiyoruz. İçişleri Bakanı'nın işi midir başka bir ülkenin topraklarında faaliyet sürdürmek? Bunu söylüyoruz. Bunun cevabı yok. Efendim ayrıca resmi açıklamalar var. Biz resmi açıklamalardaki çelişkiye dikkat çekiyoruz. İçişleri Bakanı'nın söyledikleriyle Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nın söyledikleri arasındaki çelişkiye, yaptıklarıyla arasındaki çelişkiye dikkat çekiyoruz.
Açalım, açalım.
Bu çelişkiye dikkat çekmek, bunu konuşmak, bu meselenin tartışılması, mecliste değerlendirilmesi gerekenler söylemek yanlış mı oluyor Sayın Turan? Niye bunları söylemeyelim? Burada söylemeyeceksek nerede söyleyeceğiz burada? Bakın tekrar söylüyorum, bunu her aşamada tartışmaya hazırız. İstiyorsanız verelim bir genel görüşme önergesi hep birlikte. İstiyorsanız verelim bir önerge hep birlikte. Araştırma komisyonu kurulsun bu konuyla ilgili olarak. Bunlar araştırılsın. Bu yapılmış olan kaos planı ve kurgulara bizden inanmamızı kimse beklememişsin ve bunların karşısında demokrasi, adalet ve hukuk mücadelesini sürdüreceğimizden de kimsenin en ufak bir şüphesi olmasın.
Ama şunu söyleyeceğim HDP'nin grup başkan vekiline. Israrla Afrin'de ne işiniz var?
Buyurunuz efendim.
Israrla İçişleri Bakanlığımızın ne işi var Afrin'de diye soruyorsunuz. Bugünkü konu bu değil. Altını bir daha çiziyorum. Fakat Amerika'nın orada ne işi var sormuyorsunuz. Fransa'nın ne işi var diye sormuyorsunuz. Hatta daha öte gidiyorum. Hatta daha öte gidiyorum. Bazı arkadaşlarınızın Kandil'de ne işi var, orada ne işi var diye sormuyorsunuz. Dönüp dolaşıp Türk askerinin meclisin tezkeresiyle gitmiş olduğu görevden dolayı bakanımız orada olmasını eleştiriyorsunuz.
Evet, mecliste böyleydi sevgili dostlar. Mecliste de bugün bunlar tartışıldı. İlginç, gerçekten çok çok ilginç şeyler yaşanıyor. Yani üstüne basa basa PKK, PYD. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Burada olay yanlış yere çekilmesin.
Mersin saldırısı olduğu zaman çok tepkiler, hatta HDP'de kınadı, Selahattin Demirtaş da kınadı. Çok Kürt halkından da çok tepkiler geldi. Herkes dedi ki bu kadar tepkiye rağmen PKK yapmışsa bile üstlenmez. PKK çıkıp dedi ben üstlendim. Üstlendi yani ben yaptım dedi o zaman. Hatırlarsınız. Yani olmadık. Yani çok kötü şeyler, büyük patlamalar PKK üstlendiğini de görüyoruz. Ama bunu açık net bir şekilde hem YPG hem Mazlum Kobani hem PKK kanadından uluslararası haber ajanslarına çıktı ve hepsi de değerlendiriyorlar. Diyor ki PKK'nın eylem tarzı bu değil. Yani 40 yıldır PKK Türkiye'ye karşı bir mücadele, bir savaş yürütüyor. İki taraftan da yıllardır bitmesini istediğimiz, barışın gelmesini istediğimiz bu olayda maalesef canlar ölüyor. Baktığımız zaman silahlı kuvvetlere yönelik PKK'nın açıklamalarına göre silahlı kuvvetlere yönelik eylem yapıyor. Ben sivillere yönelik yapmıyorum diyor. Ama bugün bakıyoruz mecliste AKP'nin grup başkan vekili üstüne basa basa PKK şey. Ben bundan şunu çıkarıyorum. Açıkça söyleyeyim. YPG'nin dile getirilmesi özellikle. Biliyorsunuz 4 ay önce, 4-5 ay önce işte Rojava'ya, Kobani'ye gireceğiz. Bir gece ansız geleceğiz diye Türkiye'nin bir talebi olmuştu. Akabinde hem İran'dan, bakın hem İran'dan hem Amerika Birleşik Devletleri'nden hem Rusya'dan tepki geldi. Biz böyle bir şeye izin vermeyiz. Ama şimdi YPG bir de Erdoğan G20 zirvesine yolcuyken bir saat sonra uçağa binecek, gidecek, böyle bir patlama meydana geliyor. Böyle bir patlama meydana gelmesi elbette karanlık. Çok çok karanlık. Hiç kimsenin aklı ermeyeceği. Mesela Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ çıkıyor, diyor ki İçişleri Bakanlığı'ndan daha çok şeyler biliyoruz. Bizim bilgilerimizle İçişleri Bakanı'nın bilgileri aynı değil diyor. Aynı bilgiler değil. Bizimki ondan daha farklı. Evet. Şimdi şeye dönelim. Bugün grup toplantıları vardı. Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli HDP ağır şekilde yüklendi. Çok ağır şeyler söyledi. Akabinde bir saat sonra HDP'nin grup toplantısı vardı.
Millet
HDP'den de cevap gecikmedi sevgili dostlar. Bir izleyelim, ondan sonra yorumumuzu katırız. Oynat bakalım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bölücü sima istemiyoruz. Terörist görmeye dayanamıyoruz. Biz terör örgütüne eleman devşiren, sözde Kürdistan propagandasıyla sabırlarımızı kevgire çeviren HDP'nin Türk siyaset ve demokrasi hayatında bir saniye yer almasına tahammül edemiyoruz.
HDP, PKK'nın menfur ve melun eylem yoldaşıdır. HDP, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikiz kardeşi, diğer marjinal partilerin çıkar ortağıdır.
Grup konuşmasında yine partimizi hedef aldı. Sadece partimizi hedef alarak değil, partimize oy veren milyonlarca insanı da hedef aldığını da belirtmek istiyorum. HDP'ye bir saniye bile tahammülleri yokmuş sevgili arkadaşlarım. Geçen haftaki grup konuşmasında AKP'nin heyetinin HDP grubunu mecliste ziyaret etmesiyle ilgili gayet doğal demişti. Ancak bugünkü MHP Genel Başkanı ise yine HDP'yi hedef alan konuşmalar yaptı. Ve bir hafta sonra eski ayarlarına geri dönen bir MHP Genel Başkanı'yla karşılaştığımızı belirtmek istiyorum. Kendisine naçizane tavsiyemiz şudur. Değerli halkımız, bugün konuşan MHP Genel Başkanı'nın 8 Kasım'da konuşan MHP Genel Başkanı'yla bir araya gelerek ortak bir karar vermelerinde fayda var. Onlara söyleyecek başka bir şeyimiz de yok sevgili arkadaşlarım.
<laughs> Vallahi arkadaşlar şimdi uydu cihazlarında şöyle bir şey var. Fabrika ayarlarına dön var, telefonlarınızda da var. Yani geçen hafta hakikaten AKP'nin ziyaretini gayet doğaldır diyen, 8 Kasım'da gayet doğaldır diyen Devlet Bahçeli bugün baktığımız zaman bir dakika bile HDP'ye tahammülümüz yok diyor. Yani gerçekten hani ben şuna şaşıyorum. Şu anda o partide görevli olan kişi, prompter'a yazıyı aktaran kişi demiyor mu ya? Geçen hafta ben prompter'a başka bir şey aktardım. Ben prompter'a başka bir şey aktardım ve prompter'a göre konuşuyor. Acaba arşiv ne der? Demiyor mu ya? Geçen 8 Kasım'da doğaldı. Doğaldı. Şimdi ise PKK, HDP'ye bir dakika bile tahammül edemiyoruz. Türk siyaset tarihinde silinmesi gerektiğini söylüyor. Tabii.